Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Akif. Bildiğiniz gibi Yelan çıkalı bir süre zaman geçti ve şu an ben videoyu çektiğim anda göremiyorsunuz. Fakat tam 3 günü kaldık banner'ın gitmesine. Ben de bu süre zarfında edindiğim bilgileri yani bu video daha çok şey değil de alınmalı mı değil de aldım ne yapmalıyım, nasıl kasılır, silahları nelerdir, artifactleri nelerdir, talentları nasıl, yani nasıl oynanır gibi şeylere değineceğim. Bu video fikrinizi değiştirirse son gün hani atma şeyine girerseniz yine sizin işinize yarar bu video. Yani bunun gibi şeylerden bahsedeceğim. Hemen videoya geçelim isterseniz. Arkadaşlar öncelikle Yelan'ın yeteneklerinden bahsetmek istiyorum. Yelan'ın öncelikle düz vuruşunu atlıyoruz. Düz vuruşluk bir olayımız yok. E yeteneği bastığımızda bizi böyle yarı görünmez bir moda sokuyor ve içinden geçtiğimiz birimlere bu süre bittiği zaman ya da biz iptal ettiğimizde bir hasar vurmamızı sağlıyor ve biraz enerji yeniliyoruz. Asıl işimiz bizim ultide arkadaşlar. Ultimiz yani birebir Xingqiu ultisi diyebiliriz. Bastığımız zaman kafamızın üstüne bir tane küp koyuyor. Bu karakterimiz yani sahada hangi karakterimiz varsa onunla birlikte Hydro Damage vurmasını sağlıyor karakterimizin. Tabi bastığınız anda hafif yakın çevresindeki alana Hydro Damage vuruyor. Fakat bu çok da önemli bir şey değil. Bu ultinin bedeli 70 enerji istiyor ultisi. Buna silahlarda ve artifactlerde değineceğim. Çünkü herkes burada bir hata yapıyor. Enerji ihtiyacı çok fazla bu karakterin. Buna ileride değineceğiz. Aklınızda bulunsun. Şimdi pasiflere geçmeden önce Yelan'la ilgili bilmeniz gereken bir şey var. Bu karakter yani base attack falan hiç önemli değil. Bunun tüm hasarı canından geliyor. Yani HP'si ne kadar fazlaysa HP ve Hydro damage'ınızdan geliyor. O yüzden karaktere HP kasılıyor. Bir de Hydro damage yani kupaya Hydro damage takıyorsunuz bilginize. Yani ataktır böyle şeydir falan onlar hiç işinize yaramaz. Bunu da yine silah kısmında ve artifact kısmında değineceğiz. Şimdi ilk pasifimiz arkadaşlar takımında Yelan'ın olduğu takımda ne kadar farklı element varsa Yelan'ın HP'si o kadar artıyor. Yani bu çok büyük bir hasar artışı değil aslında ama burada ortalama olarak %12 HP buff'ını alıyorsunuz. Yine idare eder bir buff'tır. Güzeldir. İkinci pasifi ise ulti açtığınızda alandaki karakterinize fazladan hasar vurmasını sağlıyor. Açtığınızda %1 hasar artışından başlıyor. Her saniye %3,5 artıyor ve maksimum %50 hasar. Yani bu %50 hasar gözünüzü böyle çok şey yapmasın. Aa %50 oha falan gibi olmasın. Bu ortalama olarak %10, %12'lik bir hasar artışına denk geliyor. Kötü değil fakat süper de değil. Yani iyi bir pasiftir.
Arkadaşlar silahlara geçmeden şöyle konslara da kısa bir değineyim. Konsları gereksiz. Yani Cons 1'i belki ama bir şey harcamanıza değmez. Cons 1'in faydalı olduğu tek durum silahını almışsanız oluyor. Enerji ihtiyacınızı biraz gideriyor fakat rotasyonlarınızı biraz karmaşık hale getiriyor. O yüzden Cons'lara ellememenizi tavsiye ederim. Bir de arkadaşlar Yelan'ın Cons'ları ile ilgili şöyle bir şey deniliyor. Yelan Cons 6 <laughs> olmadan oynanmaz, çöp falan filan deniyor. Bu tam bir saçmalıktır, aklınıza bulunsun. Ya bunu diyenlerin böyle çok şeyini kale almayın. Ya tek content'i story quest oynamak olan insan eğitici öğretici video çekerse böyle bilgilerin yayılması tabii normaldir. Bunlar tamamen saçmalıktan ibarettir. Cons'lara ihtiyacınız yok. Aklınızda bulunsun. Cons 0'da gayet güzel bir karakter. Şimdi arkadaşlar Yelan'ın silahlarına geldiğimiz zaman burada bahsedeceğim 3 tane silah var. Çünkü bu 3 silah dışındaki silahların tam tercih edilmesi doğru değil. Bunlardan birisi, yani 3 silah dediğime bakmayın. Bunlardan birisi free to play, herkeste olan bir silah. Yani hiç işte silah almadım benim Yelan'ım çöp olur. Kesinlikle yanlış. Çünkü free to play silahı, yani Favonius Warbow, buna birazdan değineceğim. Aşırı güzel bir silahtır. O bahsettiğim enerji ihtiyacını da gideriyor. Şimdi burada bahsedeceğim ilk silah Aqua. Kendi silahı yani bildiğiniz gibi. Basitçe söylemek gerekirse Yelan'ın hasarında güzel bir artışa yol açıyor. Yani varsa aldıysanız silahı zaten kesinlikle kullanın. Fakat eğer silahını aldıysanız takımında ve artifactlerinde biraz değişik kasmanız gerekebilir. Bunu takımlarda ve artifactlerde tekrar bahsedeceğim. Yani Aqua'nın tek eksiği o. Diğer bahsedeceğim silah LG, yani Venti'nin silahı. Bu takım hasarına güzel bir artışı var ve alt statından verdiği enerji recharge dolayısıyla yani enerjinizi de çok öyle enerji açlığı çekmiyorsunuz. Bu da kullanabileceğiniz güzel bir silah, varsa elinizde vermenizi tavsiye ederim. Yani diğer bahsedeceğim silah az önce söylediğim gibi Favonius Warbow. Şimdi bu neden Yelan'ın en iyi free to play silahı ve en iyi 4 yıldız silahı. Yani ben kendim şahsen bunu kullanıyorum. Yelan'da arkadaşlar şöyle bir şey var. Talent'larda bahsettiğimiz gibi Yelan'ın hasarı HP'sinden geliyor. HP ve Hydro Damage'dan geliyor. Ve bu oyunda base atağı bir silahın ne kadar düşükse verdiği alt stat o kadar yüksektir. Biz Yelan'ın enerji ihtiyacından falan bahsetmiştik. Ve oyunda base atağı Favonius kadar düşük olan başka bir ok yok. Yani var da altta enerji recharge veren yok. O yüzden silah tercihimiz kesinlikle Favonius'tur. Bir de bunun alt özelliği, yani crit attığınızda size daha çok enerji veriyor. Bu hem kendi enerjisi hem de takım enerjisi için çok faydalıdır. Yani varsa ben kesinlikle Favonius'u öneririm. Zaten kendim de bunu kullanıyorum. Yani başka şeyi olmadığından değil. Burada Stringless kullanan arkadaşlar gördüm. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Enerjinizin fazla olması, enerji ihtiyacınızın az olması verdiğiniz hasardan daha önemlidir. Zaten hasar artışı o kadar da fazla değil. Yani diğer seçenekler de çok öyle şey değil. Değinmeye Yani değinebilecek kadar iyi seçenekler değil. Event silahını kullananlar gördüm. Yani belki ama siz yine de Favonius kullanın. Bunu farklı karakterlere, bu silah farklı karakterlere daha güzel gidebilir. Fakat şu an böyle şu karaktere en iyidir diyebileceğimiz bir seçeneği yok. Yani Yelan'ın en iyi 4 yıldız seçeneği Favonius Warbow'dur. Aklınızda bulunsun. Şimdi artifactlerden bahsedeceğim biraz. Şimdi arkadaşlar artifactlerine geldiğimiz zaman artifactleri çok az esneklik gösterebiliyor. Şimdi en iyi seçeneği kesinlikle 4 emblem oynamanızdır. Zaten asıl hasar kaynağı ultisi olduğu için ve enerji ihtiyacı olduğu için. Ben kendim 2 HP 2 Hydro Damage oynuyorum fakat size tavsiyem emblemdir. Çünkü <laughs> bende güzel emblem artifactleri yok. Şimdi alt statlarda aramanız gereken özelliklerden biraz bahsedeyim size. Burada önemli olan crit rate, crit damage, %HP ve enerji recharge'dır. Yani Elemental Mastery çok işinize yaramaz. Belki E hasarıyla biraz vurmak istiyorsanız ama yine de siz bu ilk saydığım dördüne odaklanın. Çiçek ve tüyde özellikle bunları bulmanız sizin daha işinize yarayacaktır. Kum saatine geldiğimiz zaman burada ben HP takıyorum fakat bu ben Double Hydro oynadığım için, yani ben Xingqiu ile birlikte oynuyorum. Enerji ihtiyacım olmuyor fakat size tavsiyem eğer Yelan'ı tek başına oynuyorsanız enerji recharge takmanızdır. Diyorsanız ki ya bende silah var, HP taksam daha çok vurur. O zaman işte Double Hydro oynamanız gerekebilir. Yani bu biraz işlerin karıştığı durum aslında. Ama yani buraya size tavsiyem enerji recharge takmanız. O enerjinin yetip yetmemesini siz rotasyonlara göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Fakat her rotasyon başladığında eğer ultiniz yoksa kesinlikle enerji recharge takın. Kupada zaten istisna yok. Hydro damage bonus kesinlikle, yani altına dediğim gibi crit rate, crit damage, enerji recharge bulabilirseniz güzel olur. Kafalıkta şimdi şöyle bir şey var. Asıl ana statta bulmanız gereken şey %HP, altına crit rate, crit damage, enerji recharge. Yani %HP bulamazsanız crit rate, crit damage'a yoğunlaşabilirsiniz. Ama %HP olan kafalık biraz daha iyi. Yani mesela şunun gibi bir kafalık çok güzel işinize yarayacaktır. Tabii benim <laughs> elimde en iyi bu var ama yine de 2-2 olan setim daha iyi olduğu için ben onu taktım. Size tavsiyem emblem kullanmanızdır. Şimdi biraz takımlarından bahsedeceğim size. Arkadaşlar Yelan'ın Xingqiu'ya oynanış olarak ne kadar benzediğinden bahsetmiştim. Yani takım konusunda şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani şöyle bir genelleme yapabilirim. Xingqiu'yu koyduğunuz her takıma, yani Xingqiu'nun yerine Yelan koyabilirsiniz. Fakat benim bahsetmek istediğim farklı bir konu var. Yelan'dan en iyi şekilde yararlanmak istiyorsanız Yelan'ı Xingqiu ile birlikte oynayın. Burada 3 tane çok sevdiğim takımdan bahsedeceğim. Birincisi bu ekranda gördüğünüz Double Hydro Bennett Xiangling takımı. İkincisi Yoimiya Yelan Xingqiu. Üçüncüsü Hu Tao Yoimiya Xingqiu. Hu Tao ve Yoimiya birbirine çok benzediği için ve ikisi de Xingqiu'yu çok istediği için Yanlış oldu. Xingqiu'ya çok ihtiyacı olduğu için burada Yelan iyi bir seçimdir. Fakat ikisini bu iki karakterle oynamayı test ettim ve aşırı iyi bir sonuç aldım. Bunları biraz bahsettikten sonra hem bu takım hem de Yoimiya, Hu Tao takımlarının hasar testlerini ekrana koyacağım. Yani statları genel olarak birbirlerine yakın. O yüzden şey yapmanıza gerek yok. Hani ya benimki az vurur çok vurur falan filan diye dert etmenize gerek yok. Gayet iyi sonuçlar aldım. Hangisi en çok hoşunuza gidiyorsa ya da sizde hangi karakter varsa onunla oynayabilirsiniz. Şimdi Yelan Xingqiu'yu koyduğunuz her takıma koyabilirsiniz demiştim. Burada yani en basit örnek Baal National olabilir. Yani Baal'ın şöyle bir takım var bildiğiniz gibi. Burada Xingqiu yerine Yelan koyabilirsiniz. Freeze'de oynanır mı diyorsanız Freeze'de de oynanır fakat yani yine tercih etmiyorum. Xingqiu ne kadar iyiyse Yelan da o kadar iyidir. Yani denebilir. Onun dışında bahsedeceğim yani Electro Charge takımlarında oynayabilirsiniz. Dediğim gibi yani yine bu da Xingqiu'yu oynadığınız her takım cümleme dahil oluyor. Yani Sucrose Paid Official Yelan, fakat burada da kum saatine enerji recharge ve silahınız Favonius olmak zorunda gibi bir şey oluyor. Eğer tek Hydro Yelan'sa enerji sıkıntısı çekmemeniz için bu dediğim build'i kasabilirsiniz. Şimdi isterseniz şu ekranı muhtemelen 3'e bölerim. O bahsettiğim 3 takımın hasar testlerini ve statlarını size göstereyim. Hangisini en çok siz <laughs> beğenirseniz artık kendiniz karar verin. Ben şahsen üçünü de çok beğendim. Arkadaşlar siz karşılaştırmaları izlerken şöyle bir şey değinmek istiyorum. Gördüğünüz Yoimiya takımındaki Yoimiya ve Yelan Triple Crown'lu karakterlerdir. Ve Yelan'da Aqua yani kendi silahı var. O yüzden Yelan'ın hasarı biraz daha fazla. Fakat yani bu şeyi karşılaştırmaları çekerken hasarın çok birbirine yakın olduğunu fark ettim. 3 takımda da yani karakterinizin deli gibi kasılı olmasına gerek yok. Ama yeterince kastığınızda yani her takımın birbirine yakın olduğunu aklınızdan çıkarmayın.
Kendim şu an oynadığım takımda bu. Bunu da belirteyim. Yani oynamak, denemek isteyenler varsa kesinlikle öneririm. Aşırı güzel bir takım. Zaten 4 yıldızlardan oluştuğu için Yelan dışında kasması ve elde etmesi de iyi karakterler, kolay karakterler, aklınızda bulunsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar diyelim. Biraz genelde olsa Yelan hakkında biraz bilgi vermek istedim size. Umarım başarabilmişimdir bunu. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa takımlarla, silahlarla, artifactlerle ilgili yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Videonun paylaşıldığı her akşam saat 10'da Twitch adresimde canlı yayında yorumları okuyor, cevaplıyor olacağım. Bilginize Twitch linkimi aşağıda hakkımda kısmında, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.